Döviz kuru altı virgül seksen beş T L olan Amerikan dolarından bankalar aracılığıyla döviz alan Ali yüzde bir oranında vergi ödemektedir. Ali'nin iki bin dolar alması halinde döviz burasına vergi dahil toplam kaç T L, kaç T L ödemesi gerekir? Şimdi burada biz vergi dahil kaç dolar olduğunu hesaplayıp sonra kaç T L olduğunu, yani altı virgül seksen beş ile çarpma işini yapacağız. Öncelikle iki bin doların yüzde bir vergi verecek ya iki bin dolarda. iki bin doların yüzde biri nedir? Önce ona bakalım. iki bin çarpı yüzde bir. Şimdi şu iki sıfırı buradan götürüyoruz. iki sıfır buradan, tamam, yirmi. Şimdi o zaman iki bin dolar alması halinde yirmi dolar da ne olacak? Vergi olarak gelecek. O zaman bu iki bin yirmi dolar olarak alacak. Şimdi diyor ki döviz kuru altı virgül seksen beş T L olan diyor. O zaman ben bunu T L olarak soruyor ya bana. Ben bunu ne yapacağım? altı virgül seksen beş ile çarpacağım. Bunu siz çarparsanız ne çıkıyor? on üç bin, on üç bin sekiz yüz otuz yedi çıkıyor. Bunu hesap makinesinden de yapabilirsiniz. on üç bin sekiz yüz otuz yedi ne yaptık soruyu yaparken? Önce yüzde bir vergi oranını hesapladık. Sonra da Türk lirasına çevirdik. on üç bin sekiz yüz otuz yedi çıktı. Hangi şıkta o? Denizli şıkkında. O zaman on dokuzun cevabı da Denizli.